Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir sınav videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda yedinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi ikinci dönem ikinci yazılı sınavı birinci örnek çalışmasını sizlere sunmaya çalışacağım. Umarım sizler için faydalı bir video olur. İsterseniz hemen yedinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi ikinci dönem ikinci yazılı sınavı birinci örnek çalışmamıza başlayalım. A bölümü. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Bu bölümümüz on puan değerinde. Bu bölümümüzde on tane cümlemiz var. Cümlelerdeki ifadeler doğru ise baş tarafa D, yanlış ise Y yazacağız. Hemen birinci cümlemizle başlayalım. bir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem altı yüz on yılında Yüce Allah Celle Celaluhu tarafından peygamber olarak görevlendirilmiştir. Bu ifade doğru mudur? Evet, bu ifademiz doğrudur. İkinci cümlemiz, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kendisini çevresindeki insanlardan üstün görmüştür. Bu ifade doğru mudur? Bu ifademiz yanlıştır arkadaşlar. Neden yanlıştır? Çünkü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kendisini çevresindeki insanlardan hiçbir zaman üstün görmemiştir arkadaşlar. O yüzden bu ifademiz yanlış. Üçüncü cümlemiz, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Hatemül Enbiya'dır. Bu ifade doğru mudur? Evet, bu ifademiz doğrudur. Arkadaşlar, Hatemül Enbiya son peygamber anlamında kullanılan bir kelimedir arkadaşlar. Bir kavramdır. O yüzden bu ifademiz doğrudur. Dördüncü cümlemiz, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sadece Arap toplumu için uyarıcı ve müjdeleyicidir. Bu ifade doğru mudur? Bu ifademiz yanlıştır arkadaşlar. Çünkü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sadece Arap toplumu için değil arkadaşlar, bütün insanlık için uyarıcı ve müjdeleyicidir. O yüzden bu ifademiz yanlış. Beşinci cümlemiz, Risalet, peygamberlik, nebilik, elçilik anlamlarına gelir. Bu ifade doğru mudur? Evet, bu ifademiz doğrudur. Burada bahsedilen risalet, peygamberlik, nebilik, elçilik bunlar hepsi eş anlamlı kelimelerdir arkadaşlar. O yüzden bu ifademiz doğru. Altıncı cümlemiz, Hanefilik Ebu Hanife'nin görüş ve düşünceleri doğrultusunda ortaya çıkmıştır. Bu ifade doğru mudur?
Evet, bu ifademiz de doğrudur. Yedinci cümlemiz, dinin kaynağı vahiy olduğu için değişmez ancak din anlayışı değişebilir. Bu ifade doğru mudur? Evet, bu ifademiz de doğrudur. Sekizinci cümlemiz, infak cimrilik yapmaktır. Bu ifade doğru mudur? Bu ifademiz yanlıştır arkadaşlar. Çünkü infak insanların Allah yolunda mallarını harcamalarıdır. Yani cimrilik yapmaları değildir. Tam tersidir. O yüzden bu ifademiz yanlış. Dokuzuncu cümlemiz, güzel ahlaklı bir kişinin özellikleri arasında kibir bulunur. Bu ifade doğru mudur? Bu ifademiz de yanlıştır arkadaşlar. Çünkü güzel ahlaklı bir kişi kibirli değildir. Kibir nedir arkadaşlar? İnsanların kendisini diğer insanlardan üstün görmesidir. Güzel ahlaklı bir kişi kibirli değildir. Kendini hiçbir zaman diğer insanlardan üstün görmez. O yüzden bu ifademiz yanlış. Onuncu ve son cümlemiz, Peygamber Efendimiz kendisine yapılan zulümleri asla affetmemiştir. Bu ifade doğru mudur? Bu ifademiz de yanlıştır arkadaşlar. Çünkü Peygamber Efendimiz çok affedici bir insandır arkadaşlar. Kendisine o kadar zulüm yapılmasına rağmen insanların İslam'a girmesi için, İslam dinini benimsemeleri için insanları ne yapmıştır? Affetmiştir. O yüzden bu ifademiz yanlış. Evet, böylece ne yapmış olduk? A bölümünü, doğru yanlış bölümünü bitirmiş olduk. Hemen B bölümüne geçelim. B bölümü. Aşağıda verilen cümlelerde boş bırakılan yerleri uygun kelimelerle doldurunuz. Bu bölümümüzde on puan değerinde. Bu bölümümüzde beş tane cümlemiz var. Cümlelerdeki boşluklara ne yapacağız? Tablodaki kelime ve kelime gruplarından uygun olanları yerleştireceğiz. İsterseniz kelime ve kelime gruplarımıza bir göz atalım. Ehli Beyt, Nas, ahlak ve ibadet, İslam dini ve fıkıh. Hemen birinci cümlemizle başlayalım. bir. İslam kültüründe muavvizeteyn, kendisiyle Allah'a Celle Celaluhu sığınılan iki sure vardır. Bunlardan biri Felak, diğeri de nokta nokta suresidir. Bu boşluğumuza ne gelecek? Buraya Nas gelecek arkadaşlar. İlk boşluğumuza Nas gelecek. İkinci cümlemiz, tasavvuf ilmi İslam dininin daha çok nokta nokta alanıyla ilgilenir. Bu boşluğumuza ne gelecek? Buraya da ahlak ve ibadet gelecek. Ahlak ve ibadet. Üçüncü cümlemiz, İslam'ın ibadetler, ticaret, miras ve benzeri hükümlerini dayanaklarıyla birlikte ortaya koyan ilim dalına nokta nokta denir. Bu boşluğumuza ne gelecek? Buraya da fıkıh gelecek.
Dördüncü cümlemiz nokta nokta Allah Celle Celaluhu tarafından peygamberler aracılığı ile gönderilen ilahi kurallar bütünüdür. Bu boşluğumuza ne gelecek? Buraya da İslam dini gelecek. Veya din de olabilir arkadaşlar. İslam dini Allah Celle Celaluhu tarafından peygamberler aracılığı ile gönderilen ilahi kurallar bütünüdür. Beşinci ve son cümlemiz nokta nokta Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin ev halkı anlamına gelir. Bu boşluğumuza ne gelecek? Buraya da Ehli Beyt gelecek. Evet, bu boşluğumuza da Ehli Beyt gelecek. Demek ki Ehli Beyt neymiş? Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin ev halkı anlamına geliyormuş arkadaşlar. Evet, bu cümlemizle beraber B bölümünü, boşluk doldurma bölümünü bitirmiş olduk. Hemen C bölümüne geçelim. C bölümü. Aşağıda karışık şekilde verilen tasavvufi yorum ve kurucu eşleştirmelerini doğru bir şekilde yapınız. Bu bölümümüzde on puan değerinde. Evet, bu tablomuzda ne var arkadaşlar? Sağ tarafta tasavvufi yorumlar var. Sol tarafta da bunların kurucuları var. Evet, bunları ne yapacağız? Doğru bir şekilde eşleştireceğiz. İlk başta ne var? Abdülkadir Geylani arkadaşlar. Hangi tasavvufi yorumun kurucusuydu arkadaşlar Abdülkadir Geylani? Tabii ki Kadirilik. Evet, buraya bir diyoruz. Hacı Bektaş-ı Veli neydi arkadaşlar? Bektaşilikti. Buraya iki diyoruz. Üçüncü sırada Mevlana Celaleddin Rumi neydi arkadaşlar? Mevlevilik. Mevleviliğe ne yazıyoruz? Üç diyoruz. Dördüncü de arkadaşlar Hoca Ahmet Yesevi var. Yesevilik tasavvufi yorumunun kurucusuydu. Buraya dört diyoruz. Son olarak da Muhammed Bahauddin Nakşibend. Bu da neydi? Nakşibendilik tasavvufi yorumunun kurucusuydu arkadaşlar. Evet. Böylece ne yapmış olduk? C bölümünü bitirmiş olduk arkadaşlar. Hemen D bölümüne geçelim. D bölümü. Kafirun suresini okunuş sırasına göre numara vererek sıralayınız. Evet, bu bölümümüzde on puan değerinde. İsterseniz arkadaşlar ben Kafirun suresini bir okuyayım. Daha sonra da ne yapalım? Bunları sıraya koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun ve la entum abidun ma a'bud ve la ana abidun ma abedtum ve la entum abidun ma a'bud leküm dinikum veliyedin. Evet, isterseniz hemen sıraya koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun ve la entum abidun ma a'bud ve la ana abidun ma abedtum ve la entum abidun ma a'bud Leküm dinüküm veliyedin. Evet. Demek ki Kafirun suresinin sıralaması da arkadaşlar, okunuşunun sıralaması da bu şekilde olacak. Bu tarz soru çıkabilir arkadaşlar sınavda. Örnek olması açısından böyle bir çalışmayı size sunmak istedim. Evet, D bölümümüz bu şekildeydi. Hemen E bölümüne, çoktan seçmeli soruların olduğu bölüme geçelim. E bölümü. Aşağıdaki soruların doğru olan şıkkını işaretleyiniz. Evet, bu bölümümüz altmış puan değerinde. on iki tane sorumuz var ve her soru beş puan değerinde. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuz. Mevlevilikte Allah aşkı ile özel kıyafetler giyerek dönmeye ne ad verilir? Buna ne diyorduk arkadaşlar? Biz sema diyorduk. Evet, birinci soruda aradığımız doğru cevap D şıkkı. Evet, bunu yapan kişilere de ne diyorduk arkadaşlar? Dönme işini semazen diyorduk. Birinci soruda aradığımız doğru cevap D şıkkı. İkinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi din ve din anlayışı arasındaki farkı ortaya koyan bir ifade değildir? Bakalım şıklarımıza. A şıkkı din vahye dayanır, din anlayışı vahyin yorumuna dayanır. Doğrudur. Din Allah'ındır, din anlayışı insanların dini algılamalarıdır. Bu ifade de doğrudur. C'ye bakalım. Din hiçbir zaman değişmez. Din anlayışı zaman ve zemine göre farklılaşabilir. Bu da doğrudur. D'ye bakalım. Din yerel ve bölgeseldir. Din anlayışı evrensel karakterdedir. Bu tam tersi olacak arkadaşlar. Çünkü din evrenseldir. Din anlayışı arkadaşlar nedir? Bölgeseldir. O yüzden bu ifademiz yanlış. Bize yanlış olanı soruyordu. İkinci soruda aradığımız doğru cevap D şıkkı. Hemen üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi İslam düşüncesindeki yorum biçimlerinden biri değildir? Fıkhi yorumlar, evet bu İslam dinindeki arkadaşlar İslam düşüncesindeki yorum biçimlerinden birisidir. Tasavvufi yorumlar, bu da aynı şekilde. İnançla ilgili yorumlar, evet bu da aynı şekilde. Ama siyasi yorumlar bu yoktur arkadaşlar. İslam düşüncesindeki yorumlardan birisi değildir. Üçüncü soruda aradığımız doğru cevap C şıkkı. Dördüncü sorumuz. Hak ve hukuku gözetmek, her şeye hakkını vermek, her şeyi yerli yerinde yapmak ve doğruluk anlamlarına gelir. Bu tanım aşağıdaki değerlerden hangisine aittir? Buna ne diyorduk arkadaşlar? Biz adalet diyorduk. Dördüncü soruda aradığımız doğru cevap B şıkkı. Hemen beşinci sorumuza geçelim. Beşinci sorumuz. Maturidilik ve Eşarilik İslam düşüncesindeki yorum biçimlerinden hangisine girer? Hangisine giriyordu arkadaşlar? İtikadi yorumlar. Yani inançla ilgili yorumlara giriyordu. Beşinci soruda aradığımız doğru cevap C şıkkı.
Altıncı sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Mevlana'nın yazdığı en önemli eseridir? Bu eser neydi arkadaşlar? Tabii ki A şıkkındaki Mesnevi'ydi. Altıncı soruda aradığımız doğru cevap A şıkkı. Hemen yedinci sorumuza geçelim. Yedinci sorumuz. Şerefli bir kabileden kadının birisi hırsızlık yapar. Kureyşliler onun değerli bir kabileden olması sebebiyle cezalandırılmasını istemezler. Peygamberimize Hazreti Usame'yi aracı olarak gönderirler. Ancak Peygamberimiz hırsızlık yapan kızım Fatıma da olsa yine de cezasını verirdim diyerek bu teklifi geri çevirir. Bu durum Peygamberimizin en çok hangi yönünü gösterir? Hangi yönünü gösterir arkadaşlar? Tabii ki adaletli olduğunu. Yedinci soruda aradığımız doğru cevap B şıkkı. Sekizinci sorumuz. Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak amacıyla kişinin servetinden harcamada bulunması, ihtiyaç sahiplerine yardım etmesi anlamına gelen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Bu kavram nedir arkadaşlar? Tabii ki infaktır. Sekizinci soruda aradığımız doğru cevap A şıkkı. Hemen dokuzuncu sorumuza geçelim. Dokuzuncu sorumuz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlikten önce içinde yaşadığı toplumda Muhammedül Emin olarak anılırdı. Aşağıdakilerden hangisi bu isimlendirmenin sebeplerinden biri olamaz? Bakalım şıklarımıza. İnsanları hiçbir zaman aldatmaması bu sebeplerinden birisi. Şaka yaparken bile yalan söylememesi bu da sebeplerinden birisidir. Emanetleri en güzel biçimde koruması bu da aynı şekilde. D'ye bakalım. Allah tarafından peygamber seçilmesi. Arkadaşlar bu ismi peygamber seçilmeden önce alıyordu. O yüzden dokuzuncu soruda aradığımız doğru cevap D şıkkı. Onuncu sorumuz. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin özelliklerinden hangisi yanlış verilmiştir? Bakalım şıklarımıza. İnsanlara hep doğruyu söylemiştir. Doğrudur. Kendisini diğer insanlardan üstün görmemiştir. Doğrudur. İnanmayanları önemsememiştir. Arkadaşlar bu ifade yanlıştır. Hatta Taif seferinde arkadaşlar gidiyor. Orada insanlar ona çok kötü davranıyor. Orada insanlara beddua edebilirdi. Oradaki insanların yani Taiflilerin arkadaşlar helak olmasına sebep olabilirdi. Ama Peygamber Efendimiz neyi seçiyor? Onları önemsiyor. Onlardan bir kişi bile İslam'a geçse diyor arkadaşlar bizim için kârdır diyor. Yani oradaki insanları önemsiyor. O yüzden bu ifademiz nedir? Yanlıştır arkadaşlar. İnsanlara rahmet olarak gönderilmiştir. Bu da doğrudur. Demek ki onuncu soruda aradığımız doğru cevap C şıkkı. Hemen on birinci sorumuza geçelim.
on birinci sorumuz. Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde İslam'ın temel kaynakları doğru verilmiştir? Arkadaşlar İslam'ın temel kaynakları nelerdir? Kur'an ve sünnettir. Yani ilk önce bizim arkadaşlar İslam'la ilgili bakacağımız kaynak Kur'an-ı Kerim, daha sonra da Peygamber Efendimizin davranışlarıdır. Yani sünnetleridir. on birinci soruda aradığımız doğru cevap A şıkkı. on ikinci ve son sorumuz, peygamberlerin sonuncusu, kendisinden sonra kesinlikle peygamber gelmeyecek olan anlamındaki Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin sıfatı. Bu nedir arkadaşlar? Hatemül Enbiya'dır. Yani on ikinci soruda aradığımız doğru cevap D şıkkı. Evet, böylece ne yapmış olduk? yedinci sınıf din kültürü ve ahlak bilgisi dersi ikinci dönem ikinci yazılı sınavı birinci örnek çalışmamızı böylece bitirmiş olduk. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Şimdiden herkese bütün sınavlarında başarılar diliyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.